Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün farklı bir iş yapıyoruz yine. Çilek topluyoruz. Ee, reçelli kışlık reçel yapacağım bundan. Ve çok zevkli toplaması, kokusu bir harika. Gerçekten herkese Allah bundan nasip etsin. Ben çok seviyorum. Ve bütün insanlara da tavsiye ediyorum. Pek de bulunmuyor ama çok nadir bulunuyor. Tek tek arayacağım vallahi. Ben bunun delisiyim. Bak işte küçücük küçücük tane tane bunları topluyoruz böyle. Bu sene çok zayıf. Geçen sene çoktu ama bu sene yok. Yani videomu inşallah beğenmiştirsiniz. Bu çileklerden inşallah sizlere de nasip olur. Hayırlı günler. Kanalıma abone olmayı unutmayın.
Vallaha.